Ay bu Elif'le Kumsal ne yapıyor acaba? Kızlar ne yapıyorsunuz?
Oynuyoruz. Oynuyoruz.
Ne oyun oynuyorsunuz Elif?
Sihirli kazan.
Sihirli kazan mı oynuyorsunuz? Aa, bir bakabilir miyim ben de?
Bunun elinden bu tuttu.
Evet, bu konuşuyor değil mi? Böyle sesleri çıkıyor.
Evet.
Evet, nasıl çıkıyor onun sesi? Oradan mı Elif? Ay kazandan da baksana fokur fokur nasıl sesler geliyor. Bakayım çıktı mı sesi? Olmadı mı? Hah, şimdi açıldı. Dur bakalım. Ay ne güzel sesleri çıkıyor değil mi? <gasps> Biz ne yapıyoruz kızlar? Geç kalıyoruz. Hadi kalkın kalkın. Kostüm partisi var ya bugün. Ona geç kalıyoruz. Biz burada kazanla oyun oynuyoruz ya. Hadi bakalım.
Evet ya.
Şimdi Elif, Elif, Elif. Elif, Elif bir gel bir gel. Kızlar ne? Peki hazır mı kıyafetleriniz? Ne giyeceksiniz?
Biz biliyoruz ne diyeceklerimizi.
Ha, söylemiyorsunuz, bana sürpriz mi yapacaksınız?
Evet.
Hadi bakalım.
Sen burada bekle.
Tamam, ben bekliyorum burada, tamam mı? Hadi giyinip gelin hemen. Ay ne giyecekler acaba, çok merak ettim. Ay ben de şurada kazanla birazcık oynayayım. Ay çok da geç kalıyoruz ya. Nerede kaldı bu kızlar? Elif, Kumsal hazır değil misiniz?
Evet.
Ay inanmıyorum. Siz ne giydiniz ya böyle? Elif sen ne oldun?
Polis oldum anne ben. Polisim, suçluları yakalayacağım.
Suçluları mı yakalayacaksın? Sen ne oldun böyle Kumsal?
Seni tutardım. Denizde büyüter gitti.
Denizde mi yüzeceksin? İnanmıyorum, böyle kostüm partisine gidilmez ama. Çok güzel olmuşsunuz ama bu kostüm partisi için uygun bir kıyafet mi sizce?
Hayır.
Evet, neden giydiniz? Bana şaka mı yaptınız? Hadi o zaman, çok güzel olmuşsunuz ama bununla olmaz.
Evet.
Gidin değiştirin gelin. Ben bekliyorum, tamam mı? Ya şaşkın kızlar ya, böyle kostüm partisine mi gidilir? Ya İnanılmaz geç kalıyoruz ya. Nerede kaldı bu kızlar? Elif, Kumsal nerede kaldınız? Ah geldiler. İnanmıyorum, siz ne giydiniz? Ne oldunuz siz böyle?
Anne biz de kıyafeti giydik.
Wednesday mi oldunuz siz?
Evet.
Ama böyle kostüm partisine gidilir mi sizce?
Evet. Hayır.
Evet mi hayır mı?
Hayır.
<laughs> Karar verin.
Hayır. Hayır.
<laughs> Gidilmez değil mi? Ama işte kostüm partisi için hiç uygun değil bence şu an kıyafetiniz.
Bence de anne. Bence de, bence de.
Evet. Ya siz bana yine mi şaka yaptınız?
Evet.
Hadi o zaman çabuk gidin üstünüzü değiştirip gelin. Bekliyorum ben burada. Ama geç kalıyoruz. Çabuk gelin. Hadi bakalım.
Ya çok geç kalacaklar ya. Neredesiniz Elif, Kumsal? Hadi gelin artık bak geç. Ya geldi. Ya inanmıyorum yine ne giydiniz ya?
Ben baykuş. Ben de palyaço.
Biriniz baykuş kız ve biriniz palyaço mu oldunuz? Böyle kostüm partisine gidilir mi? Ya ne yapıyorsunuz? Dönüp durmayın ya. Ne yapıyorsunuz siz ya? Sen kimsin şimdi?
Palyaço kız.
Sen palyaço kimsin ama Elif misin? Kumsal mısın? Kimsin sen?
Elif'im.
Elif'sin. Sen de Kumsal mısın o zaman?
Evet.
Evet. <laughs> Hadi bakalım ama bu kıyafet olmamış ya. Çok geç kalıyoruz. Hadi üstünüzü değiştirin gelin çabuk, bekliyorum ben.
Evet.
Ya ama çok geç kaldık. Saat kaç oldu? Nerede bu kızlar ya? Elif, Kumsal gelin artık. Ya inanmıyorum geldiler. Ya Elsa olmuşlar. Çok güzel olmuşsunuz kızlar. Bir bakayım şöyle size tek tek. Kumsal dön bakayım. Ay çok güzel olmuşsun. Elif sana da bakayım annem. Ay çok güzel olmuşsun sen de. Asa da mı var elinde? Ne oldunuz siz?
Elsa.
Elsa oldunuz. Karlar Kraliçesi. İşte bu. Bununla kostüm partisine gidilir. Değil mi kızlar? Hadi bakalım, hazır mıyız kostüm partisine?
Evet. Evet.
Hadi gidiyoruz.
Diyor.
Kızlar, canımız sıkılıyor mu?
Evet.
Ne yapalım, bir şey yapalım mı?
Evet.
Ne yapalım? Hadi bir şey söyleyin yapalım.
Ben söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Saklambaç.
Saklambaç. Eylül ne yapalım?
Barbie'lerle oynayalım.
Barbie'lerle. Kumsal.
Yakalamada.
Yakalama. Evet, şimdi nasıl seçelim? Hangisini oynayalım?
Saklambaç dedim ben.
Sırayla mı oynayalım?
Evet. Evet.
O zaman önce...
Önce ben sayıyorum. O zaman önce Ne?
Tamam, önce saklambaç oynayalım, tamam mı? Saklambaç oynayalım önce. Sularımızı içtik mi?
Evet. İçtik.
Dur dur Elif daha başlamadı. Bir gelin bakalım.
3'e kadar say.
Gelin tamam. Şimdi şöyle bir durun. Kumsal hadi suyun bitti mi senin de? Bırak onu hadi. Nasıl yapacağımıza karar vereceğiz, tamam mı? Her yere saklanabiliyor muyuz?
Evet. Evet. Bütün evler var.
Bütün her yere.
Hadi.
Hadi ama şurada bir durun, bir karar verelim. Dağılıyorsunuz sürekli. Hadi gel bakalım. Şimdi abilerin odası var. Oraya saklanmıyoruz, tamam mı? Onlar çünkü orada oyun oynuyorlar. Bir de yatak odasına girmiyoruz. Orada da anneanne uyuyor. <laughs> Tamam mı?
Ve abim de var orada.
Evet.
Benim abim de var.
Evet, onun dışında her yere saklanabiliriz.
Ama önce ben sayacağım.
Tamam. Şimdi kim ebe oluyor?
Ben.
Elif ebe oluyor. Hadi bakalım. Gel. Nereye sayıyoruz?
Kaça kadar saymak istersen say. Tamam. Ama hızlı sayma.
Nereye sayıyoruz? Gel bakalım.
Anne buraya.
Tamam, oraya. Hadi bakalım.
Hızlı sayma.
Her yere saklanabilirsiniz.
Tamam.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüme arkası saklamayın eve.
Hadi bakalım Elif. Şimdi Kumsal nerede? Eylül nerede? Bulmaya çalışacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Nerede bu kızlar ya? Nasıl saklanmışlar ya? Neredeler? Hadi bak bak bak. Ben de bilmiyorum nerede olduklarını Elif. Hadi bakalım, mutfakta olabilirler mi acaba?
Neredeler, neredeler, neredeler? Hadi iyice ara ama böyle bakıp çıkma. Nerede olabilirler? Evet. Orada yok. Nerede bu kızlar ya? Nasıl saklanmışlar? Hadi. Heh, bir ses duydum sanki Elif. <laughs> Eylül sobeledi.
Şimdi kumsalı.
Şimdi kumsalı bulacağız. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi, hızlı olun, hızlı hızlı. Nerede bu kız? Nerede bu kız?
Ben bulacağım.
Nerede acaba?
Ben de sana yardım Kumsalı buldum.
Koltukların altında olabilir mi? Aa, kumsal orada mıymış? Evet. Hadi koş bakalım. Koş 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 koş. Ay, geliyorum geliyorum. <laughs> Hadi kumsal ebe şimdi, tamam mı?
Tamam.
Hadi say bakalım kumsal.
Eylül'den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 19.
10'a kadar yeter. Önüm, arkam, sağım, solum saklanmayan ebedir. Hadi bakalım. Tamam kumsal.
Önümden donumda bir tasamen.
Ebedir. Hadi bakalım. Nerede olabilirler? Hadi hadi hadi.
Ortada.
Neredeler, neredeler, neredeler? Bul bakalım. <laughs> Akıl sen. Hadi bakalım. Nerede olabilirler? Orada mı? Kapının arkasında mı? Yoksa koltukların altında olabilir mi kumsal? Ah, ses geliyor. Elif, kumsal buradan ses geliyor. Ah, Elif sen niye çıktın ya? Elif sobelendi. Şimdi Eylül nerede? Eylül'ü bulalım. Hadi bakalım Eylül'ü buluyoruz. Orada olabilir mi acaba? Senin odanda mı? Hadi. Kapının arkasında olabilir mi? Hiç bakmıyorsun kapının arkasına. Orada mı? Hayır yok. Ses geliyor. Ses geliyor. Aa, buldum. <laughs> Evet, kumsal da sobeledi. Şimdi Eylül ebe, tamam mı? Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10'a kadar sayıyoruz.
Önüm arkam solum sobe saklanmaya
Hadi bakalım. Neredeler? Mutfağa mı girdiler acaba? Salona mı girmişler yine ya? Hep aynı yere giriyorlar ya. Koltukların altı mı acaba?
Elif buldum.
Oradalar mı? <laughs> Elif ya hep aynı yere saklanıyorsun. Koş koş koş. Aa, kumsal da geliyor, koş. Koş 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 koş. Kumsalı da Aa, <laughs> ikinizi de sobeledi.
Sobe, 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 sobe.
Evet, saklambaç.
Şimdi kime be?
Şimdi bu oyunumuzu bitiriyoruz, tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar. Saklambaç oyunumuz bitti. Bay bay deyin arkadaşlar. Hadi Elif.
Bye bye. Bak.